Clash Royale ve içinde türlü türlü kartlar olan bir oyundur bu. İçinde türlü türlü arenalar var. Amacımız ise kraliyet mezarına ulaşmak. Yani madencinin madenini olamamıştık ama videodan sonra biraz oynadım, ondan sonra oldum. Yani bayağıdır oynamadım ve buralara kadar gelmiştim ama yenilip yenilip durdum. Bu yüzden ufak bir değişiklik yaptım kartlara. Hangi kart hangi karta gidebilir diye şey yaptım. Yani yapmışsa da biraz oy bir tane daha varsa aslında 11 yaparız da dur ya. Olmuyormuş. 11 seviye yapmıştım aslında. Neyse bunu kullan ya. Bir şey olmaz, 11 saat olur en azından. Bazılarını arttıracağız. Da. Neyse bu ikisi olsun ya. Golem ve şey var. Oduncu, Barbarlar, Kosvosu, İşeri Kral, Pekka. Kombus muydu neydi lan? Tomruk, Öfke var. Neyse bunları kullanacağız. Bunlardan zaten direkt olurmuş oluruz. Bayağıdır oynamamıştım. Oynadım. Kartları değiştirmeden önce oynamıştım. Bunları. Olsun diyelim. Bir şey bence şuradan iyi bir ikili gider. Hadi. Şu ruhlar iyi işe yarar da. Onu öldürürse lira iyi olurdu da. Da senin ben bir Pekka'yı yollayalım buraya. Adamda ağır kartlar var biraz. Ha, vuramadın. Ne oldu? Oduncu olsun. Burada bir. Hadi tutturduk ama yenisinden. Pekka vur lan. Yes be. Arkasından bir koşmacı. O onu vuracak. Senin benim. Yes be. Ama burayı bir golem gitse alır aslında bu şeyi. Fırıncı mı nedir artık? Bu bir de bölünüyor ya. Ondan dolayı alması daha da kolay olur.
Hadi lan. Kim o? Bu nasıl bir goblin şey? Yapma. Dayanamam. Dayanamam. Buraya bir iyi bir şey olur. Allah'tan evrimi yokmuş amına koyayım. Kalpten gitsem var ya ananın ananın ananın. Başlamadık da ama neyse. İyi oyundu diyelim. Bir daha. Bonus. Öyle bir olduğuncu yol yap. Teş niyetini ananı avradını satayım. Seni veren yeri seveyim oğlum. Neyse bir şey denemiş olduk aslında. Ve buradan bunu kullanacağız. Bir taş sende o yok. Bir işte de vardır. Ve buraya bir öfke. Benim klonlarımı öldürüyor. Evet işler lan buna. Pekka mı lan o? Niye Pekka lan? Arkasında da bir domuz. Neyse. Biraz Pekka yavaş ya ananı avradını satayım. Boku yedik. Bir kere daha vur lan. Bir kere daha. Buna karşı en fazla ne gider biliyor musun? Ana 10 seviyeymiş lan. Ben de bir an korktum. 15 yaptı sandım lan. Bazı manyaklar bunu 15 seviye yapanlar da var ya. Asıl ondan korkmak lazım. Hadi lan hadi. Barbarlar hadi. Evet barbarları oynayacaktık ya. Yok da. Aslında var, kullanmıyorum. Onda bir sıkıntı var biraz. Ananız. Böyle. Yürüyün gidin lan. Da kodumun. Hayır. Bunu ben hayatta için vermem biliyorsunuz.
Siktir ya. Hangi manyak bunları oynar diyeceğim de ben. Ben oynardım. Oynardım be. Ne günlerdi o günler. Neyse. Değiştireceğim karakterler belli zaten artık. Oğlum. Oh, tutamadım amına koyayım. <laughs> Eh, koktu be mübarek. Ananı seveyim. Annenim ha. B planı budur aga. La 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 la. Seni öldüreceğiz kardeş. Dur lan. Adama kart tüktürüyoruz. Ananı sikeyim. Tövbe. Allah'ım ya Resulallah ya. Bu nasıl bir herif? Koş oğlum. Koş. Ananın, ananın. Biraz daha dayan. Biraz daha dayan. Dayan lan. Dayan. Seni ben amına koyayım. Dayanabildiğin kadar lan. Dayanabildiğin kadar. Ananı avradını. Her şeyimi buraya basıyorum aga. Her şeyimi buraya bastım kardeşim. Ruhumu bırakırım yeminle. Yeminle ruhumu bırakırım ha aga. Oğlum son 5 saniye kala bırakayım, ne yapayım lan? Çocuğum.
Uzas dedik. Yardım etsene hain piç kuruşu. Öfke bastık. İyi bir bok yedik anasını satayım. Oh my god. Aman. Yavru esra mı? Ne deniyor buna ya? Yavru esra bu. Prens mi lan bu? Yakıştı. Oyunu. Vay yavaş yakalı yavaş. He? Ne yapacağım? Ne yaptı bu herif amına koyayım? Tövbe tövbe. Hadi. Hadi. Sende golem varsa bende de var kardeşim. Golem oynayacağız. Bak bu pezevenk goleme oy veriyor. Vur golem. Bir kere daha. Sen hasar verirsin, ben de veririm lan. Ne oldu? Ananı sikeyim. İnternet. İnternet başını sikeyim senin ben. Başını sikeyim. Orospu çocuğu. Barbarlar bir şey yapın. Amına sokayım. Sikerim yoksa hepinizi. Ananı. Koş koş yürü. Yürü koşun. Al işte. Ga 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 ga. Ga ga ga. Kan kan. Kan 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 kan. Barbarlar bir şey yapın.
Çukutay, çukutay, çukutay. Aldık ki, aldık ki, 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 ki. Ona saldırırsın yeminle. İyi oyundu. Bir round daha olsaydı var ya ananı. Teyüş yine. Neyse montaj dedik ve burada bir şey yapacağım. Bölümün tam ortasını bulmalıyım aslında. Burası diyorum. Burayı bir basalım öncelikle. Aldık ki onları ya. Ananı. Yapamazsın bunu değil mi? Ona saldıramazsın. Saldıramazsın. Tamam. Yapma iblis. Babuşkom. Goblin'e veriyorlar. Alan. Bir vursun sen. O vuramadan ben vurdum lan. Oğlum bu ne lan? Kulenin anasını sikeyim ya. Bak buraya bir pek koyarım. O 12 seviye, bu 10 seviye. İyi en azından. Gel bakayım kardeşim, gel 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 gel. Barbarlar buraya gelir. Öncelikle bunlar ona saldırır. Ardından bunu buraya koyarız. Bunları aldı ya. Şimdi buraya bunu koyacağım.
Aldık o kuleyi ya. Şimdi de şöyle bir şey yapsak. Buraya golemi koysak. Arkasından da bir lavuk atsak. Lavuk nereden çıktı lan? Tesla. Bak. Bu uslu sıkarsın burası çıktı kardeşim. Saniyesinde oldu lan onlar. Buraya da bunları koysak. Üstüne bu lavuğu atsak. Üstüne de bir Pekke'yi yollasak. Üstüne bir tomruk atsak. Üstüne de ananı sikeyim. Al işte. Her iki elde bir yenilip duruyorum böyle işte anasını satayım. Oğlum buraya bir şey atacağım. Ölüyor amına koyayım. Yine şeyi oyun diyelim. Amına koydum yavşağı. Bir şey yapacağız maalesef. Golem gitsin. Siktir olup gitsin. Golem ve şey gidecek. Ama adamlar da şey oluyor ya. Goblin eşiri olduğundan dolayı sen git. Sen kal ama. Sen kal. Onun yerine şey koyacağız. Kaç seviyeymiş lan benimki? 10 seviye. Bunu kullan oğlum. Sen ve sen gidersin. Kimler gideceğini ben iyi biliyorum burada. İlk başta verirse atarız direkt. Aha. Bol şans dedik. Ondan sen. Arkadan da sen kıvılcım. Oğlum hadi bir dakika kıvılcım lan. Yavrum be. Ay sikerim, ay sikerim artık. Vur artık. Oğlum bütün eğitimini al da uğraşma bari. Ay ananı, ay ananı, ay ananı, ay ananı, ay ananı. Tesla'sı falan yoksa iyidir lan. Vurdu bak.
Ananı dörtlü ta... Bak bu olmasa tamam, bu iş iyi aslında. Oğlum 20 olsaydı var ya, ananı avradını bir sürü. Neyse. O neydi amına? Sen şimdi ne konuşan geçer Allah bilir. Seni böyle ananı avradını iyi oldu lan, böyle iyi oldular. Çiu çiu. Bakalım ne yollayacağım lan buna. Ananı sikeyim. Dışarıda öyle bir koku var ki ananı dilleri destan. Ben de Tom'un olduğunu unutuyor bir de salak. Ananı. Hadi. Koş koş koş. Koş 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 koş. Geçiyorum orayı. İyi oyundu. İyi oyundu. Dın dın dın. Dın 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 dın. Bol şans diyelim ve ananı avradını satayım. Oğlum siz şuradan gidin, abiniz savaşsın şurada hele. Öfke bastım oraya. Yendiler onları onları.
Bunu yollarsam zaten bunları aldı onu ya. Ananı. Oğlum! Onu siktir edin, onu siktir edin. Komut veremiyorsun değil mi? Ananı sikeyim. Burası çocuğu ya. Sen benim niye kulemi alabilirsin? Ananı alırım. <laughs> Ana böyle bir uğraşık sana kaldıysam bir pislik yapayım lan. Hep aklımdan geçmişti anasını satayım. Ben biliyorum. Helyum kız. Helyum. Helyum nereden çıktı lan? Kadımın yemişim. Hiç bundan kullanamayacağım şimdi de anasını satayım ya. Gel bakayım hadi ananı PK savaşıyor şu anlık. Ve durum vahim. Vahim artık. Vahim. Vahimlik. <laughs> Hemen verdi adamı normal ya. Ananı. Oğlum ben pek kazandım ya lan. Ya o gitti. Mesela o kule gitti. Kule gitmiş aynı şey oluyor ya. Peki kaçtık. Pekkamış yolda değil maalesef. Yollayamıyorum ki anasını sattım Pekka'sını. Ne? Ne oldu şu an amına koyayım? Ananı sikerim orospu çocuğu. Tekrar değişim yapacağız ya Allah'ım.
Dur lan, seni kaldırıyorum oğlum. Seni kaldırıyorum. Senin yerine ne koyuyorum biliyor musun? Merak ediyor musun? Ediyorsundur. Oraya ben ipleri olsun diye bunu koymazsam piçim amına koyayım. Bunu koyacağım. Yok. Bunu koymayacağım aslında. Roketi koyacağım lan. 10 seviye yapıp hatta. Seni ben bir 10 seviye yapayım da öyle koyacağım. Wow. 11 seviye yapabiliyor muyum ananız? 3 seviye ananız. Aha. Yeni kartımız açıldı, hayırlı olsun. Bol şans diyelim işte. Durum bildiğiniz kadar vahim. Şuraya bir roket sallasak, arkasından da bunu koysa ananı sik. Hı? Terörist kartı piç kurusu. Bunu koyacağım ya. Oğlum ya. Yeni çıkart Allah'ım. Geber pezevenk geber. Aman. O ne lan? Of of, bir de bununla uğraşacağız, ananı sikeyim ya. Of, iyi oyunu değilim bu arada. Ben iki tane karakter çıkaracağım. Daha doğrusu bir tane. Sen de daha iyisin bu piç kurusu. Buraya Mega Şövalye gider. Bir de bir eleman daha alacağım. O elemanı alıyorum. Bir tane daha alak da bari. İki tane klon var. Biri klon, biri de ayna. Bol şans dedik ve hadi.
Dedi. Mega şövalye atarız. Arkasından mini Pekka'ya atarız. Ne oluyor? Bir de bunların oluyor. Şimdi ne olayım ya? Tamam. Ne oldu lan o acaba? Rastgele tutturdu tuttu lan. Allah kahretsin.